Turna Teli.
Durna teli.
Merhaba sevgili dinleyenlerimiz, hoş geldiniz. Başkent Ankara ve Azerbaycan'a da uzanıyoruz biliyorsunuz biz bu programda. Bakü'ye çift sıfır doksan üç yüz on iki dört yüz altmış üç otuz dört on dokuz bizim telefon numaramız. Turnateli et t r t nokta net nokta t r ise elektronik posta adresimiz. Unutmayalım ki Memleketim F M'le de ortak yayındayız. Bizleri w w w nokta türkiye'nin sesi radyosu nokta com ve w w w nokta t r t memleketim f m nokta com adreslerinden de dinleyebilirsiniz. Sevgili dinleyenlerimiz, on bir ayın sultanı Ramazan yarın başlıyor. Her yıl bütün Müslümanlar tarafından adeta çok kıymetli bir misafir gibi coşkuyla karşılanır Ramazan. Bu mübarek aya özel ibadetlerle gönüller ferahlar, huzur çoğalır. Ülkemizde Ramazan ayı ile ilgili dini etkinlikler dışında sosyal hayata ilişkin de pek çok geleneğe sahibiz aslında. Camilerde kandillerin yakılması, minareler arasına mahya kurulması, iftar davetleri, ihtiyaç sahiplerine yardımların artırılması, sokaklarda davul çalınıp maniler söylenerek sahur vaktinin halka duyurulması, Ramazan gecelerinde oyun ve eğlencelerin tertiplenmesi, Ramazan'a has yiyeceklerin hazırlanması gibi uygulamalar farklı şekillerde de olsa geçmişten bugüne varlığını sürdürüyor. Geçmişte Ramazan eğlenceleri deyince ilk akla gelen Karagöz gösterileri, günümüzde de yaşatılmaya çalışan geleneklerimizden birisi aslında. Karagöz'ün en fazla hayat bulduğu yerse elbette onun memleketi diyebileceğimiz yer Bursa. Evet, biz bugün Bursa'ya ulaşı-, uzanacağız. Bu yıl, e, Karagöz'de Bursa'ya özgü lezzetler Ramazan ayında aynı hayal sahnesinde bir araya geliyor. Bursa Uludağ Üniversitesi Karagöz ve Kukla Oyunları Uygulama ve Araştırma Merkezi Karakum tarafından hazırlanan proje kapsamında UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesinde yer alan Karagöz oyunu gerçek hayatla iç içe geçecek ve Karagöz Hacivat tatlı dilleriyle seyircilerine bir ziyafet verecekler. Evet, bakalım nasıl bir şey olacak? Gözümüzde canlandırmaya çalışacağız. Tabii ki bunu bize kim aktaracak? Karakum Müdürü, Karakum Müdürü Doktor İbrahim Öztahtalı ve Şef Emir Topuk'la sohbet edeceğiz bu konu üzerine. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet.
Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Biz daha evvel sizinle sohbet etmiştik İbrahim Öztahtalı.
Evet.
Galiba e, Didem bizi buluşturmuştu Leyla Kokusu'nda, öyle hatırlıyorum ben.
Evet, evet.
Evet, şimdi e, bugün başka bir şeyden bahsedeceğiz. Hepimizin heyecanla beklediği bir proje bu aslında.
Evet.
Çünkü Karagöz Hacivat deyince yüzümüz gülümsüyor. Türk kültürünün en güzel ögeleri değil mi? Nereden başlayalım?
Evet, aslında şuradan başlamamız lazım. Geleneksel tiyatromuzun çok önemli bir varyantı biliyorsunuz Karagöz.
Hı hı.
Hatta Cumhuriyet öncesinde Avrupa'da Türk tiyatrosu olarak bilinen şey aslında hayal perdesindeki Karagöz ve arkadaşlarıydı.
Hı hı.
Dolayısıyla Anadolu insanının sağduyusu olarak perdede bütün dünyaya seslenen bir aslında sese dönüştü Karagöz. Çünkü iki bin dokuz yılında UNESCO somut olmayan kültürel miras listesini alarak Karagöz'ü artık bizden de çıkardı ve bütün dünyanın ortak bir mirası haline getirdi.
Evet.
Biz de şimdi Karagöz'ü Bursa'nın yine çok önemli markalarından biri olan geleneksel Bursa mutfağıyla birleştiriyoruz.
Hı hı, hı hı. Evet, şimdi e, Bursa mutfağı deyince, şimdi benim de bir yanım Bursalı olduğu için e, İbrahim Öztahtalı, anne tarafından ben de Bursalıyım.
Evet.
E, bilirim azıcık. Mesela Ramazan deyince aklıma şöyle, neydi onun adı, bir simit üzerine de böyle peynir ve ceviz konurdu.
Evet, şimdi tabii yanımda şefimiz olduğu için ben yemek konularına çok fazla girmek istemiyorum çünkü.
Tamam, o zaman hemen Emir Topuk'a dönelim. Hadi bakalım, ismini unuttuğum o e, simit haşlanıp da üzerine tereyağlar ve peynirin ve cevizin e, konulduğu yiyeceğin adı neydi? Sahurda onu yerdik.
Merhaba herkese öncelikle.
Merhaba Emir Bey.
<laughs> Onun ismi simit makarnası.
İşte bu, evet.
Aslında bir yokluk yemeği o. Yani makarnanın bulunamadığı dönemlerde ekmek fırınları e, kel simit de denilen aslında susamsız simit yapıp aynı hamurla.
Evet, evet.
Onu et suyuyla, tavuk suyuyla ya da bazen çay ile süt ile evet ıslatır.
Ya da duru suyla. <chuckles> Hı hı.
E, üzerine peynir, ceviz dilimler e, ve o şekilde sahur yemeği olarak servis edilir.
Evet.
E, bu simit makarnasını yapan bir fırın var Bursa'da. Tarihi Yerkapı Fırını. Bu fırın e,
Bir daha söyler misiniz ismini? Tarihi?
Yerkapı Fırını.
Yerkapı. Hı hı.
Bu fırın bin dokuz yüz otuz üç yılından beri Bursa'da Üftade Türbesi'nin hemen yanında bulunur ve bin dokuz yüz otuz üç yılında şu an Şeref Seymen ismiyle üçüncü kuşak olarak fırını devam ettiren Şeref Bey'in dedesi bir Rum ustadan burayı devralır.
Hı hı. Çok güzel. Evet.
Ee, Bursa'nın bilinen tüm yemekleri birer ticari üründür. Bu ticari ürünlerin içinde de bir de iftarlık açma ya da iftaryalık olarak anılan yenilebilir oyuncaklar vardır.
Hı. Hı.
Simit makarnası pişiren fırınların hepsi bu iftarlık açmaları da pişirirler.
A! Çok ilginç.
İftarlık açmalar bin dokuz yüz otuz üç yılında e, devralınan Rum ustanın aslında icat ettiği yenilebilir oyuncaklar.
Hı hı.
Erkek çocuklarına tabanca kama, kız çocuklarına ibrik, e, son otuz kırk yıldır da telefon şeklinde yapılan açmalar aslında bir Ramazan kültürünü yaşatıyor.
Çok güzel. Hı hı.
Çünkü e, Ramazan geldiğinde sahurdan öğle ezanına kadar çocukların tuttuğu oruca tekne orucu denilir.
Evet.
Ve tekne orucu tutan çocuklar öğle vakti dışarıda oynarlarken mahalle büyükleri tarafından bu iftarlık açmalar, yani yenilebilir oyuncaklar bir mükafat olarak verilir çocuklara.
Çok güzel.
Ee, biz Karagöz Perdesi'nde Hayali Nevzat Çiftçi ve Doktor İbrahim Öztahtalı öncülüğünde bu iftarlık açmayı da aslında perdede anlatıyor olacağız.
Çok güzel. Ben gözümde canlandıramıyorum açıkçası. Eee, eğer böyle sosyal, eee, medyada hesaplarınız varsa ve bu, eee, yiyecekleri paylaşabiliyorsanız, işte o mesela ibriği, kızlar için ibrik dediniz ya, sonra ya da sonrasında bu telefona dönüştü çocuklar için dediniz.
Evet.
Yani çok merak ettim açıkçası bunun nasıl yapıldığını, nasıl şekillendirildiğini. Çok büyük bir incelik isteyen bir iş çünkü. Öyle olmalı değil mi sayın şefim?
Evet, e, tabii ki öyle. Bu Emir Topuk e, ismiyle sosyal medyada aratıldığında orada biz bu konu için e, hazırladığımız belgeseller, animasyonlar var.
Harika.
Ve Ramazan içinde de tabii ki e, bu Bursa yemeklerinin perdeye yansımasını e, yine o kanallardan duyuruyor olacağız.
Tamam. Evet, tamam. Biz şimdi size mutlaka takip olacağız çünkü gerçekten çok merak ettim. Şimdi, eee, bir de, eee, tabii bu belki şey, ımm, hani, Kemalpaşa tatlısı var, değil mi? Ama, hani, sadece bizim onu Ramazan'la özdeşleştirmemiz mümkün değil.
Evet.
Her zamanın ve aynı zamanda bütün Türkiye'ye yayılmışlığın da sembolü değil mi bir tatlı olarak?
Evet evet doğru. Bursa e, Kemalpaşa tatlısı, süt helvası, tahinli pide ya da sokak lezzeti olan o hurma tatlısı, kestane şekeri e, tatlı konusunda da epey zengin.
Hı hı.
Çünkü Bursa e, Osmanlı Beyliği'nin devlete dönüştüğü yer, ilk başkent.
Evet, evet.
İlk saray da Bursa'da.
Hı hı.
Osmanlı Devleti'nin aslında.
Hı hı.
Bugüne ulaşmış herhangi bir saray yok, bina olarak kalıntıları var.
Hı hı. Hı hı.
Ama o sarayda pişen yemeklerin hala Bursa'da sofralarda bulunması devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da aslında yemeğin bir bina karşısında ne kadar daha uzun süre dayanabileceğini ve kültür aktarımında nasıl bir rol oynadığını bize ispatlıyor.
Ne güzel, ne güzel söylediniz. Şimdi, eee, benim bahsettiğim yıllar tabii bundan belki, eee, nasıl söyleyeyim, belki otuz yıl evvelinden bahsediyorum ben, eee, ve akşamüzerleri de, eee, bazı sabahları da en kahvaltıların, eee, baş tacıdır ama iftar zamanı da, eee, şöyle bir ses duyarsınız: "Tanı pide" diye. Doğrudur değil mi Emir Bey?
Evet, doğru, doğru.
Evet. Çok güzeldir. Ben bunu, eee, herkese anlatırım. Yani, böyle bir şey yememişsinizdir derim ve kim i Bursa'ya giderse bana mutlaka getirir. Ben de frizime koyarım onu. Eee, azar azar tüketirim sonrasında. Biraz da tağını pideden, yani tahinli pideden bahseder misiniz?
Ee, Bursa'da Kayhan Çarşısı var. Bu Kayhan Çarşısı e, yüz yıl kadar önceki, yani yüz yıl öncesine kadar aslında Bursa'nın şehir dışından gelen kimselerin e, ilk uğradığı yer oluyordu.
Evet.
Çünkü bugünün karşılığı bir garaj gibiydi orası.
Hı hı.
E, ve Bursa tarihin neredeyse her döneminde e, ticarette, zanaatte, sanatta, alışverişte, bugün sanayide e, hep bir cazibe merkezi.
Hı hı.
O yüzden e, iş seyahatlerinde e, Bursa genelde uğrak nokta oluyordu. O Kayhan Çarşısı'ndaki o yoğunluk aslında Bursa esnafının oradaki yemek ihtiyacına e, bir çözüm ulaştırma zorunluluğu doğurdu.
Hı hı. Esnaf için değil mi?
E, evet, yani Bursa'da cantık vardır. Bir, aynı bir mayalı hamur içinde kıyma ve fırında pişer.
Cantık. Evet. Evet.
Bursa esnafı da demiş ki bizim milletimiz kahvaltıda tatlı yemeği pek sever. Biz bu cantık hamurunun içine bir de tahin koyalım bakalım nasıl olacak demiş aslında.
A! Evet, aynı hamur, doğru. Hı hı.
Evet, e, yani bu cantık, pideli köfte, döner kebap, kestane şekeri, süt helvası, tahinli pide, bunların hiçbiri Bursa'da halkın mutfağında pişmez, evlerde pişmez.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru.
Bunların hepsi esnafların icat ettiği ve Bursa mutfağı, yani Bursa dışına artık adını duyurduğu yemekleri Bursa'nın.
Alın. Hı hı. Evet.
Ee, biz lokantamızda bu yıl e, Ramazan yemeklerinde e, Bursa halk mutfağını işliyor olacağız.
Hıı. Çok güzel. Bursa halk mutfağını demek ki Emir Topuk, eee, şefimizin, eee, hesabını takibe alın sevgili dinleyenlerimiz. Oradan belki bizim de esinleneceğimiz, işte Ramazan'da kimi zaman diyoruz ki özel yemekler yapmak istiyoruz. Bazen yöresel şeyler, eee, yine, eee, bunlardan faydalanabiliriz. Peki İbrahim Öztahtalı, şimdi, eee, tüm, tüm bunları Karagöz kültürüyle, yemek kültüründen bahsettik Emir şefimizle.
Buyurun.
Karagöz ve yemek kültürü, Karagöz kültürü, e, Hacivat'la beraber tabii ki ayrı söylemeyeyim.
Evet.
E, yemek kültürünün buluşacağı bir projeden bahsediyoruz.
Evet.
Biz nasıl bir proje canlandıralım gözümüzde? Karagöz perdesine nasıl yansıyacak bunlar?
Aslında çok Evet. Evet. Şimdi aslında çok uzun zamandan beri e, Emir Şefimizle birlikte sürekli bu konuları istişare ediyoruz.
Çok güzel.
Tabii biliyorsunuz Bursa'nın çok önemli iki markasıdır aslında Bursa Mutfağı ve Karagöz.
Hı hı.
Biz de şöyle bir konsept düşündük aslında. Hani Bursa Mutfağı'nın o geleneksel lezzetleriyle Karagöz'ü nasıl bir araya getirebiliriz? O zaman Karagöz perdesinden Bursa mutfağını anlatmanın bir yöntemini bulalım.
Evet.
Ve Fasulyeli F S M şubesinde açık mutfak usulü var. Ve her şey odun ateşinde pişer.
Hı hı.
Yani yine o gelenekselliğe uygun olarak herhangi bir elektrikli ya da gazlı ısıtıcı ocak kullanılmaz.
Biz de önce açık mutfağın önüne güzelce bir tiyatro perdesi yaptırdık.
Çok güzel.
Sonra bu perdenin önüne de Karagöz perdesini kurduk. Aslında prodüksiyon şöyle, Emir Şef misafirlerine önce bir hoş geldin diyor iftardan önce.
Hı hı. Hı hı.
Program başladığında Karagöz oyunu başlıyor. Bu arada Emir yine sahnenin ön tarafında.
Evet.
Tabii aslında biz her gece için bir oyun tasarladık ve bu oyunların ilki de Bursa'nın yine çok önemli lezzetlerinden birisi olan Bursa helvası, yani süt helvası olacak.
Hımm.
Süt helvası ile ilgili oyunumuzu oynarken oyunun sonuna doğru Karagöz Emir'e laf atacak.
Hı. Hı.
Yani Emir Şef'e laf atacak sahnenin önünde Emir o arada ve sahneye davet edecek.
Evet.
Daha doğrusu Karagöz perdesine davet edecek.
Hı hı. Hı hı.
Ve Emir o arada oradaki muhaverenin arkasından perdenin arkasına geçtiğinde, aynı zamanda Emir Şef'in de tasvirini yaptırdık, gerçek dünyadan hayal dünyasına geçmiş olacak.
Hı hı. A, çok hoş.
Ve süt helvası ile ilgili oyunun içerisinde çeşitli şakalarla izleyenleri eğlendirirken bir anda Emir Şef perdenin, yani hayal dünyasının içinde süt helvasının gerçek tarifini vermeye başlayacak.
Hımm.
Ve böylece oyunu tamamlayacağız.
<chuckles>
Oyunun sonunda bu sefer yine bir aksilik olacak perdede ve Emir Şef'i Karagöz perdenin dışına gönderecek ve Emir arkadan perdeden tekrar gerçek dünyaya dönecek.
Gel gerçek dünyaya gelecek. Çok güzel, çok güzel bir mizansen.
Evet. Oyunun sonunda da mutfağın da perdesi açılacak ve böylece Emir Şef ekibiyle birlikte aslında hayal dünyasından gerçek dünyaya iftarla birlikte geçmiş olacaklar.
Hah. Harika. Bu siz peki bunu böyle Ramazan boyunca, yani otuz gün boyunca devam ettirecek misiniz İbrahim Öztahtalı?
Evet.
Hı hı. Çok güzel. Peki, eee, yeriniz neresi? Hani Bursalılar için ya da bizi dinleyip benim gibi ah keşke ben de gitsem diyenler olabilir mesela. Nerede olacaksınız?
Bekliyoruz elbette.
Bir, bir kısa da adres verirseniz.
Emir Şefimiz versin adresi.
Tamam, tamam. Emir Şef'ten zaten başka bir şey daha isteyeceğim ama önce adresi isteyeyim o zaman şefim, buyurun.
Tabii e, Nilüfer bölgesinde Bursa'da Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda e, Fasülyeli Odun Ateşi ismiyle hizmet veriyoruz üç yıldır.
Hı hı. Çok, çok güzel.
E, Ramazan ayında da tematik bir restoran olarak hizmet vereceğiz aslında. Bu bir iftar yemeği değil aslında, bir Ramazan etkinliği.
Ne güzel. Etkinliği, evet.
E, ve bu yüzden iftar saatinden en az otuz beş kırk dakika önce e, masasını ayırtan tüm misafirlerimizin lokantamızda olma zorunluluğu var ki bizim bu Ramazan geleneklerini anlatabilmemizin bir karşılığı olsun.
Hı. Hımm. Tabii. Çok güzel. Kültür taş, taşlarından birisi ve, e, bu yöntemle yaşatılıyor, ayakta tutuluyor olması ve, e, e, Emir Şef dedi ya, hani, e, bu mesela bir yemek kültürünün bile bir binadan daha kalıcı olduğunu gösterdik biz dedi. Evet, çok doğru. Şimdi o zaman biz, e, bu gece sahura kalkıyoruz. E, yarın da ilk iftarımızı yapacağız.
Evet.
Yani siz de yarın ilk, e, konuklarınızı ağırlayacaksınız.
Evet.
Peki Emir Şef'im, şimdi İbrahim Öztahtalı dedi ki süt helvası, gerçek tarifi.
Evet.
Hadi o zaman bizim için bir güzellik yapın. Şu süt helvasını bize tarif edin de biz de yarın iftar sofrasına yapıverelim. Olur mu? Biz de yapabilir miyiz sizce?
Tabii ki seve seve, tabii tabii yapılır.
Tamam, dinliyoruz.
Helva Mevlevi mutfağında sabrı temsil ediyor. Yani sabrınız varsa tabii ki yapabilirsiniz.
Öyle.
Evet.
<laughs> Peki dinleyelim bakalım.
Ee, helva aslında bir pişirme şeması. Yani e, bir tatlılar başlığı altında bir alt grup olarak helvaları açabiliriz biz Anadolu mutfağında.
Hımm. Evet.
Herhangi bir yağ ile, bu fındık yağı olabilir, ceviz yağı olabilir, bazı kaynaklara rastladığımız üzere kuyruk yağı bile olabilir.
Hı hı. Hımm.
Bir yağ ve bir un. Bu un pirinç unu olabilir, mısır unu olabilir, buğday unu olabilir, badem unu olabilir.
Çok güzel.
Yani herhangi bir yağ ve herhangi bir un kavrulur.
Bir un, çok güzel. Hı hı.
Üzerine herhangi bir tatlandırıcı eklenir.
Peki bu herhangi bir un ve yağın miktarını da bize söyleyin.
Yani bu
Biz onu sıvı yağdan, eee, yola çıkalım.
şimdi
Mesela bir bardak mıdır?
e, şimdi süt helvasının tarifine geçeyim o zaman. Bu aslında helvanın ne olduğunu anlatıyordum ben.
Tama a, pardon, tamam, tamam.
Evet evet yani bir tatlandırıcı lazım bize. Bu şurup olabilir, e, bir bal pekmez olabilir ya da şeker ile hazırlanmış sulu ya da sütlü bir şerbet olabilir.
Şeker. Tamam. Helva için, tamam.
Süt helvası buğday unu ile yapılır.
Hı hı.
E, bir de e, tereyağı kullanılır. Ancak e, günümüzde sabrı çok gösteremediğimiz için biz tereyağının yanma süresi kısa olduğu için ölçümüzde yarısı tereyağı yarısı sıvı yağ olacak şekilde kullanabilirsiniz evlerde.
Hı. Evet. Tamam, tamam.
Ee, şöyle düşünebiliriz. Ee, dört altı kişilik bir aile için bir litre sütten helva yapmak gayet yeterli olur.
Tamam.
bir litre sütümüz, bir litre sütün karşılığında da üç yüz elli gram şekerimiz var.
Tamam.
Ee, bir tencereye sütü alıyoruz. üç yüz elli gram şekerin yarısını süte ilave ediyoruz ve ocağın altını kısık olacak şekilde açıyoruz.
Hı hı.
Ayrı bir tencerede e, yüz elli gram yağ, yetmiş beş gramı tereyağı, yetmiş beş gramı sıvı yağ olacak şekilde tencereye ekliyoruz.
Tamam.
Yağımız kızdığında yüz kırk gram unu ekliyoruz.
Hı hı.
Yağın undan biraz fazla olması lazım ki akıcı bir kıvamı olsun.
Hımm.
Yağ ve un kısık ateşte kavrulup unun güzel kokusu çıktığında zaten sütümüz e, biraz ısınmış olacak. Bu sütün ısınma ölçüsü ise serçe parmağınızı biraz yakacak kadar ısınması lazım.
Hı hı.
Kaynamaması gerekiyor.
Tamam.
Yağ ve un kavruldu. Unun o güzel kokusu çıktı.
Tamam.
Isınmış sütümüzü yağ ve unu kavurduğumuz tencereye ilave ediyoruz ve bundan sonra helva olana kadar çırpmayı, karıştırmayı hiç bırakmamak üzere karıştırmaya başlıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Helva kavrulurken e, boza kıvamına yakın bir kıvama gelmesini bekliyoruz sabırla.
Hı hı. Tamam.
E, helvanın kıvamı koyulaştığında şekerin kalan yarısını ilave ediyoruz.
Evet.
E, ve kavurmaya devam ediyoruz. Göz göz kaynayana dek kavurma, yani çırpma işlemi devam ediyor.
Tamam.
Sonrasında hazırladığımız bir e, Borcam ya da varsa evinizde çok güzel olur. Yuvarlak bir tepsi sini varsa bu tencereden helvayı bu tepsiye döküyoruz.
Tamam.
Ve tepsiyi fırının içindeki fırın tepsisinin üzerine oturtuyoruz. Sütlacın üzerini yakar gibi fırın sütlacını düşünün. Benmari usulü e, fırın tepsisinin içine biraz su koyuyoruz.
Hımm.
Ki helva fırında kıvamını kaybetmesin, sadece üzeri yansın diye.
Hı hı. Hı hı.
E, iki yüz yirmi derece fırında helvanın üzeri yanana kadar helvayı fırında misafir ediyoruz. Sıcak tüketiyoruz.
Çok güz Şimdi ama gerçekten sabır.
Harika.
Ben ben de yazdım, yazdım, yazdım. Son artık, eee, benmari usulüne geçtiğimde, "A, yok sen bunu yapamazsın." dedim kendime. <laughs> Ben çoktan onu yemeye başlamışımdır zaten.
Bu helva aslında <laughs> İbrahim Hocam tabii ki çok daha hakim bu konuya.
<chuckles>
Benim de ondan öğrendiklerim kadarıyla Karagöz Hacivat birçok rivayete konu olmuş ama gerçek kişilik oldukları da kanıtlı kimseler.
Hı hı.
Hacivat Karagöz'le alakalı kesinliği bilinmeyen ama bir konu oldukları bir rivayet var. Orhan Camii inşaatında çalışırken bu iki inşaat ustası her cuma günü cami inşaatı önünde helva kavururlar.
Hı hı.
Bir cuma günü yine süt helvası, yani o dönemki ismi sütteri, sütkeri kavururlarken birbirleriyle didişmekten e, helvayı ocakta unuturlar.
E?
Ve süt helvasının dibi tutar. Sonra halka e, süt helvasını dibi tutmuş şekilde servis ederler ve böylelikle kazandibi tatlısı ortaya çıkar diye bir rivayet vardır.
Hı. Hı. Ay, çok şeker.
Yani süt helvası aslında kazandibi tatlısının da atası olarak sayılır.
Evet.
Ee, bu bilgiyi de paylaşmış olalım Karagöz ve Hacivat konusu da
Eee, açıkçası
Tabii.
açılmışken.
ben bu tatlıyı Emir Şef'in elinden yemeyi tercih edeceğim galiba. Eee, çünkü
Ben de öyle
Bekliyoruz her
çünkü benimki kazandibine dönmüş de olabilir.
tavsiye ederim.
Her şey, hepimiz, bütün ekibimiz aynı kanıda burada. Herkes işaret ediyor. Evet. Eee, peki, eee, İbrahim Öztahtalı, eee, böylesi bir, eee, projenin, emm, nasıl bir önemi var?
Buyurun.
Bursa için, Bursa'nın yemek kültürü için, şehre özgü tatlar için?
Hani şöyle düşünmek e, gerekir aslında. Sonuçta artık Karagöz ve diğer tipler, yani Hacivat ve diğerleri dünyaya mal olmuş çok önemli bir kültürel miras.
Hı hı.
Aynı zamanda mutfağımız da çok önemli bir kültürel miras.
Evet.
Dolayısıyla özellikle Bursa'nın ve biraz daha büyük çapta ülkemizin dünyaya tanıtılması açısından hem gastronomi alanında hem de Türk tiyatrosunun bu geleneksel gösterisi konusunda son derece önemli.
Hı hı.
Tabii Bursa Uludağ Üniversitesi Karagöz ve Kukla Oyunları Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin aslında temel misyonu bu.
Evet.
Önce ülkemize, sonra dünyaya sahip olduğumuz bu kültürel değerleri anlatmanın çeşitli yollarını bulmak zorundayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında bu proje Bu yöntemle hem Bursa'nın önemli iki markasını hem de ülkemizi bütün dünyaya anlatmayı amaçlıyor.
Evet.
Unutmadan hemen şunu da aslında söylemek istiyorum.
Hı hı.
E, Hayali Nevzat Çiftçi e, bu projenin önemli aktörlerinden birisi. Çünkü Karagöz oyunumuzu oynayacak kişi.
Çok güzel.
Aynı zamanda Nevzat Hayali, Hayali Nevzat Çiftçi'nin bir koleksiyonu var.
Hı hı.
Kukla ve Karagöz tasvirlerinden oluşan bir koleksiyon.
Hımm.
Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'ndaki Fasülyeli Odun Ateşi'ne bir de sergi hazırladık.
Hı hı. Çok güzel.
Sergimizi tamamladık. Dolayısıyla iftarda ağırlayacağımız misafirlerimiz geldiklerinde aynı zamanda Karagöz ve ekibinin tasvirlerini ve kuklalarını da görme şansını elde etmiş olacaklar.
Çok güzel bir örüntü oluşturmuşsunuz gerçekten. Yani, eee, birbiriyle o kadar uyumlu ki her şey, tüm figür. Eee, s- çok güzel, çok çok baş. Peki şimdi şunu düşünüyorum. Ben böylesi önemli bir, eee, projeyi, eee, Türkiye geneline taşıyabilmek ya da Türkiye'de işte farklı illere taşıyabilmek.
Evet.
Şimdi yani, eee, mekanı düşününce, eee, Emir Bey'in kendi mekanında olması, e, o çok büyük bir konfor onun için, kendi alanında. Ama tüm bunları taşımak çok kolay olmaz değil mi İbrahim Öztahtalı?
Tabii hani şunu da düşünmek lazım. Eğer yöreleri, bölgeleri düşünecek olursak o bölgelere, yörelere uygun tarifleri, yöresel yemekleri bulup bunları oyun haline getirip, hani biz Bursa'da yaşadığımız için uzun süredir Bursa'nın artık D N A'larına hakimiz.
Hı, hı. Hı. Doğru, tabii.
Doğal olarak başka bir bölgeye taşımak mümkün olur mu? Elbette mümkün olur.
Tabii olur. Hı hı.
Ama yine önemli bir hazırlık aşamasına ihtiyaç duyarız.
Ha, belki de orada da şu olabilir. Bir anda, e, düşündüm. E, tabii ki yani Emir Bey'in mekanıyla beraber taşımamız mümkün olmayacağı için yine oranın en iyi mutfaklarından birisinde, e, ama Emir Bey'in, e, istediği malzemelerle yine böylesi bir, e, görsellik sağlanabilir.
Evet. Evet.
Değil mi?
Şöyle olabilir belki. E, biliyorsunuz Kültür Bakanlığımızın, e, devletimizin yurt dışında temsilleri oluyor.
Hı hı. Evet, evet.
Hani bizim kültürümüzü temsil eden bir takım prodüksiyonları oluyor. Belki biz de Emir Şefimizle birlikte bu prodüksiyonlardan birine katılarak Bursa'yı temsilen orada olabiliriz.
Büyükelçiliklerimizle paralel. Çok güzel. Tamam.
Dolayısıyla hem Bursa mutfağını hem de Karagöz'ü biz ülke olarak yurt dışında temsil etme şansını yakalayabiliriz.
Dünyaya tanıtmış olalım. Ne güzel. Ben, ben de Türkiye'den yola çıktım. Hani diğerini çok daha büyük bir hayal olarak gördüm ama neden olmasın, dediğiniz gibi Kültür Bakanlığı'yla paralel. Biz de proje üretme programı yapmış olduk böylelikle arkadaşlar.
Harika. <laughs>
<laughs> Peki, çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten hani ne Bursa'yı konuşmaya doyabiliriz, e, ne de, e, Bursa'nın gerek, e, kültürel değerlerini gerekse, e, tabii ki lezzetlerini konuşmaya doymak mümkün değil.
Evet.
E, söyledikleriniz gerçekten çok çok keyifli, dinlemesi çok güzeldi. Gözümüzde canlandırınca da harika bir tablo çıktı ortaya. Sizlerin son sözlerini alabilirim ama vaktimiz var.
Önce Emir Şefimizden başlayalım isterseniz.
Tabii, buyurun, buyurun şefim.
Estağfurullah. Ee, teşekkür ederiz. Ee, sizle de tanıştığımıza memnun olduk.
Teşekkür.
Ancak Bursa'ya tabii ki bekliyoruz. Bunu saymıyoruz.
Hı hı.
Ee, Ramazan içinde müsait olursanız tabii ki sizleri de bekliyoruz.
İnşallah.
Ee, Bursa, hocamın da bahsettiği gibi artık D N A'larına hakimiz biz Bursa'nın.
Hı hı. Hı hı.
Hocamın da kıymetli çalışmaları, beni yönlendirmeleri oluyor.
Hı hı.
Ee, yani yemek aslında benim için ya da e, birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız için derdimizi anlatabilmenin en kolay yolu.
Hı hı.
Ee, biz e, Ramazan ayında yaptığımız bu organizasyon aslında temelinde Ramazan ayı yemeğin doğrudan aracı olduğu bir toplumsal olay.
Hı hı. Tabii.
E, yemekle çok alakadar. Ramazan deyince e, o pide kokuları, yılda bir defa yenen hurmalar, sahur yemekleri, iftar yemekleri akla gelir.
Hı hı.
Yemekle doğrudan bağlantılı olduğu için biz aylar öncesinden Ramazan'a hazırlanmaya başladık tabii ki. Ve bizim bir derdimiz var.
Tabii, tabii.
Bursa mutfağını e, yeterli derecede anlatabilmenin yollarını arıyoruz.
Hı hı.
E, bu yüzden bu derdimize ortak olan kıymetli İbrahim Hocam, e, Hayali Nevzat Hoca ve birlikte çalıştığım tüm arkadaşlarım e, Ramazan boyunca sevdiklerimizle, ailelerimizle iftar yapamayacak.
Hı hı.
Biz e, kültürümüzü anlatmak adına Ramazan ayında sevdiklerimizden, ailelerimizden ayrı kalacağız.
Evet. <chuckles>
E, bunun anlam bulabilmesi için de e, halkın teveccühü lazım aslında buna ki bizim anlattıklarımız bir yere ulaşsın.
Hı hı.
Bu konuda bize yardımcı olduğunuz, sesimizi duyurduğunuz için teşekkür ederiz. Çok memnun olduk tanıştığımıza.
Biz, siz de
Uluşehir Bursa'ya herkesi bekliyoruz.
İnşallah
Yolu düşmese de e, özel programlarla Bursa'ya gelinmesini bekliyoruz.
gelmek lazım. Doğru. Şimdi Emir Şefim, yani en kötü ihtimal siz ailelerinizi davet edersiniz. Siz sabitsiniz. Onlar sizi ziyarete gelir. Beraber iftar yaparsınız.
E, iftar saati çalışmak zorundayız. <laughs> Evet.
İftar, e, evet, çalışma o ayrı, o ayrı. Evet, doğru söylüyorsunuz. Bakın, e, sevgili Didem'in de bir projesi, o da üretmiş. Demiş ki belki demiş Azerbaycan'a gideriz hep birlikte Karagöz'de demiş.
Aa, mükemmel olur.
Tabii ne güzel olur.
<chuckles>
Mükemmel olur.
Evet, şu anda çünkü ortak yayındayız biliyorsunuz Bakü'yle.
Evet.
Ee, onlar da bizi dinliyorlar. Ee, çok çok güzel oldu. Peki İbrahim Öztahtalı, buyurunuz.
Tabii şimdi aslında şöyle genel olarak düşündüğümüzde hepimiz aynı istikamette koşar adım yürüyoruz.
Hı hı.
Hepimizin tek bir gayesi var.
Hı hı.
Kültürümüzü, ülkemizi bütün dünyaya tanıtmak ve anlatmak.
Hı hı.
Biz de Bursa'dan hareketle hem Bursa mutfağını hem Karagöz'ü bütün dünyaya anlatabilmenin böyle bir yolunu geliştirmeye çalıştık.
Hı hı.
Tabii burada sizin teveccühünüz çok önemliydi. Çünkü bütün dünyaya sesini duyuran bir kanal olarak T R T aynı zamanda Bursa'nın ve bizim sesimizle duyurmuş oldu.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Sağ olun, var olun.
Çok güzel bir sohbetti açıkçası. Eee, Bursa deyince ben sizinle sohbet ederken Yeşil'e gittim, Ulu Cami'yi gördüm.
Evet.
Sonrasında siz bilirsiniz, Mahkeme Fırını bilir misiniz mesela Emir Şefim?
Evet.
Tabii ki.
Hala var mıdır mahkeme fırını? Bunu da merak ederim.
Evet.
Nasıl misler kokar önünden geçerken.
Evet evet var.
Eee, çok çok güzel bir sohbetti. Eee, hayırlı Ramazanlar dileyelim biz size.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Projenizin gerçekten sindirildiğini hissedin. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.